Bu sistemi biz uygularsak Türkiye'yi biz bir yılda Avrupa'nın, ikinci yılda Amerika'nın seviyesine çıkartırız. Bundan endişeniz olmasın. <clears throat> Ben bu işi biliyorum diyorum ama öyle ki bu siyaset enteresan bir meslek. Arkan yoksa adam söylediğin gerçeklerle seni alaya alıyor. Yani dalga geçiyor seninle. Lan dedim ya, şu adamlar mı karnı doymasın dedim ya. Ben ona ne anlatıyorum? Onun tavrına bak. Efendim, hülasa dikkat ederseniz bir ara seçimden sonra ben milli ekonomi modelini anlatmaktan da vazgeçtim. Yabancı kaynaklı efendim ülkelere vesaire gibi yerlere gidip faydalı olmak istedim. Ya kendi insanım beni reddediyor. Beni dinlemiyor.
Oradan da davetler geldi tabii bu arada.
Onlar ayrı konu ama burası çok mühim yani. Şimdi benim insanım, anlatıyorum sana, sen beni dinlemiyorsun. Dinliyorsun, idrakin basmıyor, anlamıyorsun. Artı dalga geçiyorsun. Neticede ben de insanım, melek değilim ki. Allah Allah dedim ya, ben ne yapayım? Yani ben bu işi çok iyi biliyorum. Yanlış anlamayın. Bir ara ben dedim 24 saatte bu meseleyi hallederim. Partililer, bilhassa bugün iktidar partisinin adamları dalga geçmeye başladı. Efendim. Tabii nasıl yapacağımı da izah ediyorum. Artı işin kitabını yazdım ben. Yetmiyor, bu konuda ilim adamları görüşlerini tebliğler halinde bildirdiler. Bunlar tabii ortaya çıkınca bu dedikodular yavaş yavaş kesilmeye başlandı. Tam değil ama. Kısaca ben ülkeme hakikaten faydalı olamadım. Çok samimi konuşuyorum. Bana Türkiye'yi bir yıl teslim etselerdi biz düze çıkardık. Sonra işin en garip tarafı, bak dikkat edin. Hangi işi ben ele aldıysam başarmışımdır. Başarmadım zaten bir işi el atmadım. Ama benim yaptıklarımı akıl erdiremedikleri için hep iftira ettiler.